Evet, boykot var dediler, geldik ama alışveriş yapmak için değil. Evdeki çocuklar süt istedi. Tabii ki marketten almayacağım. Bakkaldan alacağım. Şu anda en düşük süte gidiyoruz. Bakalım ne kadarmış. Evet, gariban süt on dört yetmiş beşmiş. Fiyatını aldık. Ve şimdi bakkala gidiyorum. Tabii buradan alışveriş yapmayacağım. Evet, şu anda bakkalımıza gidiyoruz. Evet, bakkalımıza yaklaştık. Herhangi şok A yüz bir BİM değil. Burada tabii A yüz bir de var ama içerisine girmeyeceğim. Sadece süt alacağım ve onları zarar ettireceğim. Bir kişi bir kişidir. Şimdi marketimize doğru gelip içeriye giriyoruz. Evet. Burası bakkal. Evet, burada sütaş var. on sekiz elli. Bundan alacağım iki tane. Aldım ve kasaya gidiyorum. Evet, sütaş aldım. Sütaş şu anda iki tanesi otuz beş T L. Biraz silik çıkmış ama otuz beş T L arkadaşlar. Pahalı olsun ama yeter ki onlardan almayayım. Boykot ediyorum.